Hmm, acaba bugün ne yapsam? Bakalım. Her şey yolunda gözüküyor. Mafyalar yok da. Aha! O kim? Çok açım, Allah rızası için. Ne oluyor burada? Ne adam çok fakirler, yardım et. Çok fakir mi? Ha, iyi misin? Merhaba abi ben. Hı? Ne oluyor la? Ha?
Başkan köye geldi.
Başkan mı? Ana bana ne la? Başkan mı? Ana başkan köye gelmiş. Nerede? Hani? Aha. Ana başkan köye gelmiş. Niye geldi la acaba? He? Niye geldiniz?
Köye kontrole geldim.
Elindeki silah ne la?
Bugün başkana suikast düzenleyeceğim.
He, suikast mi la? Ben de bir şey sandıydım. Yemekler tamam. Hiçbir sorun yok. Gelebilirsiniz. Suikast mi? Ana sessiz olun. Başkana suikast düzenleyecekmiş. Oo, kimse başkana suikast düzenleyemez. O, Kerzin işini bitirdim. Silah düştü üstünden. Oh, bir tane daha tabancam oldu. Tamamdır. Tamamdır. Hiçbir sorun kalmadı. Girebilirsiniz. Ben bekliyorum kapıda. Sizi koruyorum burada. Başkanı çok güzel koruyorum. Hiç kimse başkana bir şey yapamaz.
Aa, şimdi beni iyi dinleyin. Başkan bugün bu köye geliyor. Aa, bugün başkana suikast düzenleyip işini bitireceğiz, anladınız mı? Onun işini bitireceğiz. Aa, gelin benimle. Hiç merak etmeyin, başkanın korumaları beceriksizlerin teki.
Ay, bugün işimiz çok kolay olacak. Ana siz kimsiniz la?
Aa, biz bu köyün yeni sahipleriyiz. Aa, senin işini bitireceğiz. Aa, gelin. Aa, bunun da işini bitir. Aa, o evi de kontrol edin. Aa, hepsinin işini bitireceğiz. Aa. Bakalım aa, başkan acaba köyün neresinde? Hemen başkanı bulmamız lazım. Aa, başkanı aramaya başlayın. Aa, hiç merak etmeyin, başkanı bulacağız. Oo, başkan elimizden kaçamaz. <laughs> İşini bitireceğiz onun bugün.
Ana nasıl başkan ne bir tane yemek yemedi? Ha, yediniz mi?
Evet, devam edelim.
Tamam, şimdi köylülere bir tane toplantımız var. Gelin sizi götüreyim. Nasıl başkan? Evet, köylüler sizi burada bekliyor. Girelim. Başkanımız geliyor. Ana düzgün dursanız la. Ana hoş geldiniz başkanım. Düzgün konuşsana la başkanla. Anasını yüzünü kırayım la. İzin verin işini bitireyim bunun.
Tamam, sakin ol.
Diğer köylüler nerede? Aa, koskoca başkan geldi, diğer köylüler diye geldi. Aa, sen hareket etme sakın. Demek başkana suikast düzenleyeceksin. Ana yok la.
Zaten ben buradayken kimse başkana suikast falan düzenleyemez. Hemen işini bitiririm. Biraz da diğer köylüler de burada olur. Siz yerinize geçebilirsiniz. Ana çok salla izin veriyor mu? Ne demek daha? İstediğiniz gibi geçebilirsiniz. Köy sizin zaten. Ana Allah razı olsun. Çok şakacı bir başkan ha. Evet.
Aa, bugün köye köy hakkında bilgi almak için geldim.
Cevap versenize la başkanım ama vurayım mı başkanım? Bir şeyler dinle, çok güzel durumu diyeyim. Biraz elmas versin bize.
Polisler orada. Polisler görmeden bu işi halletmemiz lazım. O zaman hemen gidip başkanın işini bitirelim. Hadi gidelim. Gelin benimle. Bugün başkanın işini bitirip köyü ele geçiriyoruz. Aha, başkanın koruması orada. Aa, hepsini vuracağız. Başkan içeride. Aa, işini bitir. Tamamdır. Şimdi başkanın işini bitirmeye gidiyoruz. Gelin.
Ha, başkana suikast yapacaklar. İşimiz bitti.
Aa, hemen korumaları çağır.
Korumaları çağırsa bile yetişemezler. İşimiz bitti.
Aa,
Aa, hemen malzemeleri almam lazım. Kapatalım şurayı. Aa, kimse başkana suikast yapamaz. Sizi koruyacağım, hiç merak etmeyin. Şurayı da kapatalım. Pencereleri kapatacağım. Şunları da kapatalım. Allah. İşimizi bitirecekler. Burayı da kapatalım. Tamamdır. Bakalım.
Başkan hemen teslim olsun, onun işini bitireceğiz.
Oo, siz hiç merak etmeyin, sizi koruyacağım ben. Kapıyı kırıyorlar. Bu birazcık idare edebilir bizi. Hemen korumaları çağıracağım. Arayalım.
Alo. Alo, ne oldu?
Ana, başkana suikast yapıyorlar da bir şey olur mu acaba?
Ne diyorsun sen, dalga geçme.
Ne dalgası la, başkana suikast yapıyorlar, hemen buraya gelin.
Dayanmaya çalış, hemen oraya geliyoruz. Şu tabancayı da diğer elime takarsam şimdi onların işini bitirebilirim. Dışarıya açılan bir gizli geçit var. Şimdi o gizli geçitten çıkıp onların işini bitireceğim. Siz burada bekleyin. Başkanı korumaya çalışın. Eğer gelirlerse...
Ne, sen duanı edin la o zaman işte. Tamamdır, ben şimdi gizli geçitten gidiyorum.
Acele et, adamlar içeri girecek.
Tamam, acele ediyorum, gidiyorum. Allah, başkana suikast düzenleniyor. Yine istiyorum, macera beni buldu la.
Ama başkanı korumam gerekiyor.
Sessizce çıkacağım. Hı? Ana, uyuyorum canım. Rahatsız etmeyin lütfen. Hı? Ana uyuyorum dedim ya la. İşinizi bitireceğim şimdi yanınıza gelip. Ana la işlerini bitireceğim la illa. Çok uykum var la. Hı? Ana kapıyı kırdınız la. İşinizi bitireceğim şimdi sizin. Lan bunu siz istediniz la. Ha? Kapımı kırdılar. La onu hiç zarar vermek istemiyordum ama kimse bunlar işlerini bitireceğim şimdi. Ha? Hazır.
Aa, ne diyordun sen?
Ya ne diyeceğim la? Nasılsınız, iyi misiniz diyordum la. Sizi çok özledim. Neredeydiniz? Yanlış anladınız lan siz herhalde. O, şaka yaptım la.
O elindeki ne senin?
Elimdeki? Ha, ana bu ne la? Nereden geldi elime? Vay.
Aa, biz niye geldik? Elmas almak için.
Elmas mı? Onun ne elması la? Benim bir tane bile elmasım yok la. O, boşuna uğraşmayın. Hiç vakit kaybetmeyin he. Hiç bence kaybetmeyin.
Sen bizle dalga mı geçiyorsun ha? Hiç elması yokmuş. Aa, şimdi işini bitireceğim bunun. Aa, biz dünyanın en büyük mafyalarıyız. Aa, senin işini bitirmeden önce sen dans etmeye başla bakalım. Aa, aferin. Şimdi sakın hareket edeyim deme. Sandığına bakacağım. Demek bir tane bile elmasın yok ha. Bakalım. Dur şunları alalım. Sana bir tane elmas hediye ediyorum. Oo, bu iyiliğimi unutma, kimseye bir tane elmas hediye etmedim şimdiye kadar. Anladın mı? Aa, buradaki işimiz bitti. Şimdi gidip diğer köylülerin evlerine bakacağız. Gelin benimle.
Ana gittiler la. Ne yapıyorum la ben? Oo, mafyalar bütün elmaslarımı aldılar ama onların işini bitireceğim.